Selamlar, bugün herkesteyiz. dört yüz otuz dört bakiyemiz var. Ç N S koduyla bakiye ekleyebilirsin. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Bakalım bugün ne yapacağız göreceğiz. Dun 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 dun. Premium'dan bir deneyelim. Bakalım premium kasasından Hyperbeast. Okey, okey. Not kötü değil. Bu arada video like, yorum atarsan sevinirim. Oy. yüz yetmiş bir nice. Premium kasası yine. Icarus, Icarus, Icarus. Tadından yenmezdi. Evet. Haydi. Okey, okey. Bunlar geliyor zaten. Bir iki tane daha. Haydi oğlum. Yüksek bir item vurursak çok güzel olacak arkadaşlar. Boom daha iyiydi be. elli beş. Tamam. elli dolar, altmış dolar kar yaptık. Tamam mı? Bir tane diamond denenir hocam. Serisinden güzel bir item. Bundan kastetmedik ama. Allah kahretsin yani. Free hand. Bir tane şuradan bıçağı veriyorsun Deagle dışında. Şaka gibi. Şaka gibi yani, ne diyebilirim. Premium'a bir tane daha döndüm. Haydi oğlum. Fena değil. Kötü, kötü. Fena değil, değil, kötü. Lan oğlum. Son. Akamer'in kötü. Bir son. Haydi. Akamer'in yüksek ol. Okey. Fena değil. Hadi. Kötü evet. Bu sefer atabileceğin en kötüsünü attı. Şaka gibi. Divinity. beş tane deneyelim bakalım. Divinity. Hepsinde aynı atması. Evet abi. Bir tane Onitanji deneyeceğim arkadaşlar. Onitanji atar bence. Haydi oğlum, yüksek bir item. StatTrak olursan tadından yenmez. Güzel. Zarara sokmadı. Hadi oğlum. Bir tane daha. A K.
Bu pahalıdır. Factory New StatTrak. Yok. Atmıyor. A W P kasasını o. Herkes birthday kasasından vuralım. yetmiş. Evet. Evet. elli yedi. Yine bir eksiye girdik. Yani olacak iş değil. Bir tane de Magnificence deneyeceğim ya. Bu riski almaya değer. Değmezmiş. Factory StatTrak. Ne var yani, bir Factory New StatTrak atsan şu anda coştuyduk. Kötü. Evet. Yine kötü atmaya devam ediyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. A W P kasası deneyeceğiz bakalım. Burada atmayacak büyük ihtimalle ama Electro Highway iyidir. Hmm, yani haydi. Bu son anda bu kurtardı ha. Hyper Beast gelmesi yine G G'lik. Evet. Bir, bir tane yüksek atsa şuradan. Şuradan bir tane yüksek vursak güzel olacak. Kötü. Kötü şu an hepsi kötü. Kar yaptık ama kötü abi. Haydi. Aynen Sunleo iyi. Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor. seksen sekiz var arkadaşlar. Bunda yapacak bir işimiz şu an yok. İki tane premium haydi. Blaze Blaze let's go. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Nice. Nice. Good job. Good job. Good job. otuzu da şöyle bir on ikisi. Bu yeni gelen Deagle'lardan. Tamam. Kod J N S güzel bir Blaze aldık. Çok iyi bir şekilde Blaze aldık. Çıktık. Görüşürüz. Bay bay.